İnsan kaç yaraya dokunur hayatı boyunca? Kaç acıya yarenlik eder? Kaç kere ölür insan? Ve kaç kere dirilir hayatı boyunca? Kaç kere çaresiz kalır insan? Kaç kere düşer, kaç kere kalkar düştüğü yerden? Ben sayısını hatırlamıyorum. Hasta olduğum zamanlarda pencereden dışarı bakar, komşunun duvarına konan güvercinleri sayardım. Bir, iki, üç, beş, on, on beş. İçimdeki acıları güvercinlerin kanatlarına yükler, onlar uçup gidince acılarım da uçup gitti derdim. Ama gitmezdi bilirdim. Sadece iyi hissetmek isterdim. Belki de beni zayıf düşüren bu oldu hayatta. Bu içimde bitmek bilmeyen mücadele. İyimserlikle kötümserlik arasında, ümitle ümitsizlik arasında gidip geldiğim bu içsel savaş. Beni sık sık hastalandıran buydu. Ve beni ayağa kaldıran her defasında oydu. Veysel, ne işin var senin burada?
E Cemile hasta dediler, koştum geldim.
İyi de ya babam görürse?
Görmez. Hacı Mektaplı'nın dişlerini çekiyor şu anda. Adamda bir ağız var. otuz iki tane diş var ağzında, yirmi sekizi çürük. <laughs>
İyi de ya konu komşu görürse?
Ya herkes tarlada, kim görecek? Benim sıfır beş uçlan gönlüme kazıdığım güzel yüzlü Cemile'min yüzü solmuş. Ben dükkanda nasıl durayım?
İyi de ustalık sınavım vardı bugün.
Ee, o bir dahaki sefer artık ya.
Yani sen benim için mi geldin?
Aynen. Sana çiçek getirdim. Bu benim e, öfkemi alsın diye hani elimi soktuğum toprak vardı ya. Bu sen git onun içinde bit. Ben de tenekeyi emekliye ayırdım doğal olarak toprağı da. Sonra böyle bir şey buldum. Bunun içine koydum şeyde. Şimdi bu toprak benim öfkemi sinirimi aldı ya. Hani dedim ki çiçeği de senin belki derdini hastalığını alsın alır belki diye şey yaptım.
Bu senin öfkeni alan toprak. Bu da ondan çıkan çiçek öyle mi?
He. O yüzden öfkeliler biraz, biraz agresiflere dikkatli olman lazım. Bak he nasıl işe yaradı. Gördün mü? <laughs>
Ne zaman düşsem, ne zaman tökezlesem hep yanımda o vardı. Hayal kurmayı ben onunla öğrendim.
Ayakta kalmayı, yıkılmamayı ben onunla öğrendim. Ben Cemile, Dişçi Musa'nın kızı. Kaportacı Veysel'in yoldaşı Cemile. Şimdi bir acının kıyısındayım ve bu defa o yok yanımda. Şimdi sıra bende. Güçlü olma sırası bende. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Kızım! Kızım bu araba kimin? Böyle el alemin evinin önüne araba şuursuzca park edilir mi ya?
Babam el alemin arabası değil ki, bizim arabamız. Dedik yani araba aldık, Veysel'e sürpriz yapacağız.
Anne, babam arabayı görünce çok sevinecek değil mi?
Hem de nasıl?
İlk ben bineceğim babamın yanına. Yanına oturacağım. İlk ben bineceğim, ilk ben bineceğim.
Fışık önce ben bineceğim.
Baba, neydi o ses?
Ses mi geldi, arabadan mı geldi?
Anne ne oluyor?
Anne.
Safinaz teyze, Safinaz teyze. Ne oluyor, neydi o ses? Nereye koşuyor herkes?
Kızım bir patlama olmuş Bozkır'da. Bayağı ortalık zıngıldadı.
Vallahi ne olduğu belli değil. Gidip bir bakalım dedik. Hadi çabuk çabuk.
Kızım. Oğlum siz dedenizin yanına geçin tamam mı? Ben de bir bakayım geleyim.
Anne ben de geleceğim.
Ben de.
E, babanız gelince sürpriz yapın olmaz mı? Hadi kızım al kardeşini. Hadi girin eve.
Sevgi teyze ne oluyor? Nereden geliyor bu ses? Vallahi sizinkilerin roket uçurduğu yerden geliyor. Roket patladı zar. Ramazan? Ramazan?